Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Razer Viper V iki Pro ile Razer DeathAdder V üç Pro'nun karşılaştırmasını yapacağız.
Arkadaşlar, neden böyle bir karşılaştırma yaptığımı ilk önce sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi sahibinden de daha çok gördüğüm kadarıyla V iki mi satıyorum V üç almak için. Yani Viper V iki Pro mu satıyorum ve, e, Razer DeathAdder V üç almak için şeklinde söylüyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Dilerseniz bunun yanlış olduğunu şimdi sizlere göstereyim. Evet, en sağdaki mouse'umuz Razer DeathAdder V üç Pro. En baştan gelmemiz gerekirse oradan hizalama alın siz. Pulsar X iki, siyah olan G Pro X Superlight, ortadaki beyaz olan Lamzu Atlantis ve yanına koydum Razer Viper V iki Pro. Şimdi ben arada fark yok desem bile siz burada şöyle gözünüzle baktığınız zaman DeathAdder V üçün ne kadar farklı bir mouse olduğunu zaten kendiniz göreceksiniz. Yani bu şu demek oluyor. Ben bu dört tane mouse'un yerine DeathAdder V üç tercih etmem aslında çok yanlış bir durum. Sizden ricam bu yanlışla düşmemeniz arkadaşlar. YouTube'daki olan gaza getirmelere lütfen kanmayın. Elinize uygun olmayan bir mouse'u kesinlikle tercih etmeyin. Evet, şimdi sorabilirsiniz, hani biz bu mouse'u alacağız ama hangi mouse'la kıyaslayalım? Ergo mouse kullanıyorsanız eğer ergo mouse'larla kesinlikle kıyaslayabilirsiniz. Ama en yakın kıyaslayacağınız mouse ise Razer DeathAdder V iki'dir. Eğer Razer DeathAdder V iki kullanıyorsanız bu mouse'u da kesinlikle deneyin, elinize uyacaktır. Peki şimdi burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bazı insanların eli bütün mouse'lara uygun oluyor. Bu yüzden bu kesime ben özel bir şey demiyorum. Ben burada genel konuşuyorum. Genel insanların tercihlerinden bahsediyorum. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi ise kutu açılımıyla devam edelim isterseniz.
Evet, şimdi Razer V iki Viper V iki Pro'nun kutusuyla başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi mouse'umuz çıktı. Burada mouse'umuzun düzgün bir şekilde durması için bir yer var. Evet, onu kaldıralım. Bunun altında ise bir tane parakor, yani örme kablomuz var. Kutu çıkıyor. Bu kutunun içinden kullanma kılavuzlarımız çıkıyor. Sticker'ımız çıkıyor. Ve bir adet de grip tape'imiz çıkıyor. Dongle'ımız ve dongle uzatıcımız çıkıyor. Razer V iki Pro'nun kutusunu kaldıralım ve Razer V üç Pro'yu açalım. Evet, yine gördüğünüz gibi bir mouse'un konulacağı bir yer düzgün durması için normalde onun içindeydi. Çıkarttığımız zaman yine bir parakor kablo, yani örme kablo bizi karşılıyor. Parakor kabloyu kaldırdıktan sonra yine aynı şekilde yine bir kutu. Normalde bunlar, evet, burada bir gördüğünüz gibi grip tape'imiz var. Normalde bu grip tape, tabi grip tape'ler, bu kullanma kılavuzları bu kutunun içinde olacaktı. Grip tape'imiz var. Sticker'ımız var ve içinde gördüğünüz gibi kullanma kılavuzu var. Evet, bunları içine ben koyayım. Ve bir adet de içinden dongle'ımız çıkıyor. Bu dongle uzatıcımız çıkıyor. Onları da aldım. Masanın üzerine koyalım.
Bu kıyaslama kesinlikle normal bir kıyaslama değil. Baştan söyleyeyim. Bu Razer V iki Pro'nmuş. Bu da Razer V üç Pro. Bunu da böyle karşısına alalım. Teknik detayları da hemen hızlı bir şekilde bahsedeyim. Razer V üç Pro, Razer V iki Pro
E, altmış dört gram, elli sekiz gram. Ergo mouse, oyuncu mouse'u. Ergo değil yani biraz daha basık tarzda. İkisi de yetmiş G hızlanmaya sahip. yedi yüz elli I P S, üç yüz D, e, otuz bin D P I. E, switchleri var. Gen üç switchleri var. Optik switchleri var. dokuz mil-, e, doksan milyon tıklama ömrüne sahip. bin megahertz hızlan, e, bir geri bildirimi var. İsterseniz şu aparatın yerine başka bir aparat aldığınız zaman, e, dilerseniz o da, e, dört bin megahertz'e kadar çıkıyor. Farklı yüzeyleri algılayabiliyorlar. Mousepad'iniz herhangi bir tür nasılsa ona göre algılama yapabiliyorlar. E, optik sensör sayesinde farklı farklı yüzeylerde, yani alçal mouse'un mesela mousepad'inizde küçük böyle tırtıklar olur değil mi? Onları çok rahat bir şekilde algılayabiliyor. Aynı zamanda dört milim kalınlığı, dört milimden daha fazla bir kalınlıkta cam yüzey varsa isterseniz cam yüzeyde de kullanabiliyorsunuz. Mesela benim mouse'um şeyim benim, ee, şöyle göstereyim. Benim masam normalde, e, epoksi bir masa. Yani ben bunu buraya getirip koyduğum zaman çok rahat bir şekilde epoksi de hafiften cam gibi, belki bilenleriniz bilir. Plastikimsi böyle cam koyduğum zaman gayet normal bir şekilde algılıyor. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar hemen loop ayarından devam edelim isterseniz. E, şarjım bitmiş. Loop ayarı şu kaldırdığı zaman ne kadar da okusun ne kadar da okumasın. Çünkü bazılarında böyle, e, şey yapsanız bile, şu küçücük kaldırsanız bile okumama gibi bir söz konusu var. Hani biraz, e, öbürkü türlü de mousepad'inizde bir sıkıntı varsa, yüzeyinde bir sıkıntı varsa orada bile okumamazlık yapacak. Diyeceksiniz ki aa arkadaş bu bozuk diyeceksiniz. Öyle bir şey yok. Haberiniz olsun. Loop ayarından bahsettik. Tutuştan bahsettim. Arkadaşlar bu palm. Palm ne demek? Bu aya, aya miktarını, yani tam burasının ve şu iki parmağımızın komple tutuşuna palm diyoruz. E, fingertip arkadaş burası hiçbir şekilde değmeyecek. Böyle tuttuğunuz zaman, kullanan var gerçekten. Böyle tuttuğu zaman buna fingertip deniyor, tutuş. Diğeri claw tutuş. Bu da hafiften şuranız dokunuyor ve parmak uçlarını şu şekilde kullanıyorsunuz. Ben bu şekilde tutuyorum. Kullanıyorum da. Şimdi arkadaşlar benim çok hoşuma giden bir özellik gösteriyorum. Görüyor musunuz? Parmak için özel bir yer yapmış burada Razer. Bakın. Parmak. Oraya gelsin otursun diye. Parmağımız oraya pat otursun. Peki diğerlerinde şöyle göstereyim. Maalesef Lamzu'da ve Pulsar'da ya da G Pro X'te yok. Bu bunun bir artı. Eksisini bahsedeyim hemen. D P I tuşunun şu arkada olması. Şuraya koyamamış. İkincisi şu alıcılar kaybolduğu zaman bunlar çöp oluyor. Bizim Türkiye şartlarımızda. Gelirsin arkadaş buraya bir tane bir yer açarsın. Bunun gibi. G Pro X gibi değil mi? Alırsın bunları buraya koyarsın. Yine nedenini bilmiyorum. Bunlar yapılmamış. Yani bu kayboldu mu bizde bitti. Eksi iki tane eksi. Muhafaza yeri yok. Alıcılarının ve D P I tuşu ön tarafta değil. Bunun Razer V ikinin burasında, V üçün de üst tarafında açık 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 olup olmadığını D P I renklerinden ayar çekebiliyorsunuz.
öğrenebiliyorsunuz. Bir tane daha eksisi. Arkadaşlar ben Razer'ın yazılımını hiç beğenmiyorum. Yani programını hiç beğenmiyorum. Türkçe değil bir. İki, bana çok aşırı karmaşık geliyor. Bilmiyorum yani. D P I, yazılım, U S B alıcıların saklama yeri olmaması. Bunlar benim için birer eksi. Mouse'da gelelim artılarına. Dediğim ilk başta söyledim, belki karıştırdık ama şuradaki kavisin olması diğerlerde yoktu. İkincisi, Ahmet Mehmet Ağa'dan aldığınız bir Type-C ile ikisini de çok rahat bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. İkisini de girebiliyor. Sorun yok. Evet, uzatmasını da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Bakın bu buna geliyor. İstiyorsunuz V iki de giriyor. Mükemmel, mükemmel bir şey. İkisini de kullanabiliyorsunuz. Neden bunu söylüyorum? Bakın Pulsar gösteriyorum. Lamzu. Zaten G Pro miladi bir mouse olduğu için miladi bin beş yüz yetmiş birden kalma. Bunu sallıyorum direkt. Bunlarda böyle bir şey yok. Kullanamazsınız. Sokamazsınız bile. Bakın görüyor musunuz? Bak girmiyor. Şuradan engelliyor zaten yani. Sokamazsınız. Hiçbir türlü sokamazsınız arkadaşlar. Eksi ve artılarından bir tanesi arkadaşlar bunun bu artı kısmına geçiyor. Görüyorsunuz kaymaz bir yapıya sahip. Bakın kaymaz bir yapıya sahip. Ee, bu da aynı şekilde alıcısında sıkıntı yok. Bu da, bu da kaymaz bir yapıya sahip. Arkadaşlar paranıza ziyan olmaması için ben size bunları anlatıyorum. Klik seslerini size dinlettim mi bilmiyorum. Şunları da dinleteyim. Klik sesleri de bu şekilde arkadaşlar. Klik seslerini de dinletmiş oldum. Ee, alacağınız zaman lütfen gidin bunları deneyin. Kesinlikle şurayı dikkatli dinlemenizi istiyorum. İstediği özellikte olursa olsun. Şu el buna uymuyorsa arkadaşlar performans sağlayamayacaksınız. Benim elimi de size şöyle göstermek göstereyim. Bakın yandan dokuz santim. Tamam mı? Şuradan da aynı zamanda kameraya bakıyorum. Kusura bakmayın. Şu bilek kısmına da arkadaşlar on sekiz santim. Tamam. Benim elim bu. Bu eliniz bunu eğer uymuyorsa arkadaşlar bu mouse'ları lütfen almayın. Milletin gazına gelip almayın. Ya yazık günah ya. üç bin lira, iki bin beş yüz lira. Arkadaşlar geliyor övüyor adam Razer'dan gelmiş beleş ya da denemek için gelmiş. Onun için adam para alıyor. Yani ben yani suçluyorum bir nevi. Aslında bu, bu şekil olmamalı. Arkadaşlar çok kritik bir şey daha burada söylemek istiyorum. Başta anlattım. Bununla bunun verileri aynı. kırk G, yedi yüz elli I P S, otuz bin D P I. Şimdi aklımıza şöyle bir şey geliyor. Şöyle alıcısını göstereyim. Bu arkadaş V üç Pro'nun, şunu şuraya alıyorum. Bu arkadaş da V iki Pro'nun, pardon. Bu arkadaş da V iki Pro'nun e, alıcısı. Aynı sensöre sahip olmasına rağmen alıcılar farklı. Hiç, yani V ikinin alıcısı V üçü çalıştırmıyor.
V üçün alıcısı da V ikiyi çalıştırmıyor. Halbuki aynı sensör. Yani ben bunun nedenini bilmiyorum. Eğer bilen varsa yorumlara lütfen yazsın. Arkadaşlar benden bu kadar. Birisi bana gelip işte abi senin videonu izledim, sağ ol. Elime uymadığı için almadım. İşte milletin gazına gelmedim. Sponsorlu <laughs> insanların gazına gelmedim derse ben çok mutlu olurum şahsen. Umarım da bu şekilde davranmışsınızdır. Çünkü para kazanmak bu devirde hiç kolay değil arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Uzatmış olabilirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Teşekkür ederim.